Arka...
Arkadaşlar bizim ocakta bir sürü oyuncak vardı.
Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtadan çıkan oyuncakları tanıtacağız size.
Evet. Köpüş.
İtfaiyeler var burada arkadaşlar. Yine kamyonlar var. İtfaiye kamyonları var. Tayolar var. Ee, ondan sonra balıklar var. Yunus balığı var. Kartallar var arkadaşlar böyle. Biz bunları bir sürü açtık arkadaşlar.
Buraya bir şey var.
Mete'nin elinde de bir tane köpüş var. Ee, şimdi biz bunları açtık. Motosikletler var. Yine kamyonlar var böyle. İtfaiye kamyonları var. Arkadaşlar bir tane offroad arabası var. Çekiciler var. Kurtarıcılar var. Evet arkadaşlar, buradakileri tanıtıyoruz. Şimdi maymun var bir tane burada arkadaşlar. Bir tane de burada helikopter var arkadaşlar. Bir tane motosikletimiz var. Bir sürü uzaylı robotlarımız da var arkadaşlar. Bunların hepsini biz sürpriz yumurtadan çıkarttık arkadaşlar. Sizlere tanıtıyoruz. Aa, burada bir tane fare mi var arkadaşlar? Ne var burada? Evet arkadaşlar, bir arka sıraya geçelim mi? Evet arkadaşlar, burada bir tane robot var. Fil var.
O, o yanlış bildiniz ona.
Evet arkadaşlar, fillerimiz var.
O robot değil o, sadece o köpüş.
Köpüş var. Uzaylı robotlarımız var.
Aa, onu tanıtmayan unutmuş.
Astronotlarımız var arkadaşlar.
Onu, bunu.
Ha öyle mi? Tamam arkadaşlar, tanıtıyoruz.
Onları bana verin belki.
Bir saniye bekle, bir saniye Mete. Tamam, bir saniye bekle oğlum.
Tanıtayım önce bunu.
Tamam.
Aa,
Tanıtıyor onları Mete şimdi. Arkadaşlar bunlar çıktı.
bunlar ne biliyor musunuz?
Sürpriz yumurtalardan. Bunlar balık da çıktı arkadaşlar. Bir tane çiftçimiz var arkadaşlar burada. Böyle. İki tane böyle bir oyuncak çıktı.
Bu da bu yapmış bir katı deniz.
Robotlar, helikopterlerimiz var. Batman var arkadaşlar. Batman'ler çıktı. Başka helikopterlerimiz var arkadaşlar. Burada maymunlarımız var. Ondan sonra balığımız var bir tane. Komik bir balık var arkadaşlar. Bir tane. Bu ne Mete? Polis galiba. Bir tane polis çıktı Mete'ye. Bir tane fil çıktı.
O bu aa aa.
Evet.
Batman.
Batman mi?
Hı hı.
Arkadaşlar Batman mi? Başka bir şey mi bilemedim ben de. Burada da bir sürü var.
Batman o.
Arkadaşlar bunların hepsi.
Vay, bunlara bakın.
Bunlara bakın arkadaşlar. Bunları sizin için açtık arkadaşlar. Sürpriz yumurtadan bunlar çıktı.
Bunlar ne? Bu birinci bir şey var.
Mete'nin elinde bir tane köpüş var. Köpüş konuşuyor mu acaba?
Konuşmuyor.
Evet, eskiden konuşuyordu. Mete onu yere vurduğu için kırıldı.
Evet, ona bir takım taşısın.
Evet, pil takacağız, deneyeceğiz onu. Arkadaşlar bu, bu oyuncaklar hepsi sürpriz yumurtadan çıktı.
Aa, sonra ben onu önce size bunu tanıtabilir miyim? Tanıtabilir miyim?
Tanıtabilirsin babacığım, tanıtır mısın?
Orada bir tane çiçek var.
Tamam. Bu oyuncaklarımızı tanıtalım mı?
Tanıt hadi.
Hadi babam, anlat oyuncaklarımızı.
O bebek ya, ben Ne yapıyordum biliyor musunuz?
Ne yapıyordun?
Diş taşındıyordu. Diş.
Aa evet arkadaşlar, bebekken dişleri çıktığı zaman Mete'nin dişlerini kaşıdığı bir tane diş kaşıma aletini bulduk. Mete çok sevindi. Bir tane köpüş bulduk Mete'ye eski oyuncaklarından.
Ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ona ayayım bir saniye, bir saniye açayım ben bir saniye.
Hangisinden oynamak istiyorsun mesela en çok?
Bunlar ne ay oyunu?
Aa, Mete oyun oynayacak şimdi arkadaşlar. Evet, astronotları alıyor. Astronotları.
Üç tane mi çıkmış?
Beş tane astronot çıkmış arkadaşlar Mete'ye. Meteciğim başka ne neyle oynamak istersin?
Üç tane mi çıkmış? Beş tane mi?
Başka neyle oynamak istersin babacığım?
Beş tane mi çıkmış?
Evet. Başka neyle oynamak istersin?
Başta da maymun.
Evet arkadaşlar, bir tane de maymun var. Bir maymun da burada var arkadaşlar. Evet, helikopterlerimiz var, maymunlarımız var. Doğru mu Mete?
Çiftçiler var, çiftçi.
Çiftçi var arkadaşlar. Çiftçilerimiz bize domates, biber, patlıcan üretiyorlar onlar bize. Biz onları tüketiyoruz. Doğru mu Mete?
Evet.
Başka?
Bir tane orada polis var.
Kart. Polis de var arkadaşlar. Kartal var, motosiklet var arkadaşlar. Şöyle iki tane motosiklet var. Moto...
Polis.
Polis de var arkadaşlar. Şimdi bunlarla oyun oynayacağız. Hey merhaba, merhaba Tayo. E, merhaba itfaiyeci. Sen neler yapıyorsun?
Az önce size bir şey söyleyebilir miyim?
Yangınları mı söndürüyorsun? Tabii.
Bebek ya bunu yapmıştı, tığmıştı.
Olabilir, yenisini alırız babacığım.
Yenisi almıyor diye yenisi bitmiş yenisi.
Bitmiş mi? Bulamadık değil mi? Aradık, çok aradık, bulamadık arkadaşlar.
Yenisi bitmiş.
Mete'nin, Mete'nin köpüşünden
Ona bir takat da değişsin bir deney.
bir deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir deneyeceğiz.
Sonra cam akışlar yapacağız biz.
Evet, çalışırsa köpüşü tekrar sizinle tanıtacağız arkadaşlar köpüşü.
Ya Satat.
Oh, merhaba astronot. Merhaba Batman. Nasılsın Batman? İyi misin? Neler yapıyorsun Batman? İyi, iyi.
O Batman değil.
Ne onlar?
Bu o, o Batman değil. Bu Batman.
Aa, evet Batman merhaba. Merhaba Batman. Arkadaşlar sizlere köpüş de geliyor.
Çöpüm.
Dağıtacak galiba köpüş. Evet. Evet, helikopterleri falan. Şimdi köpek helikopterlerin üzerinden geçiyor arkadaşlar. Köpüş. Oo, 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 oo. Köpüş köpüş. Köpüş dağıtma. Ne yapıyorsun köpüş? Hey hey köpüş. Burada yangın çıktı Mete. İtfaiyeler gitsin mi yangına?
Ha gitsin.
Yangını söndürsünler mi?
Kim bunlar mı?
Evet arkadaşlar, itfaiye geldi. Vi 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 vi. Evet, kartallar da geliyor arkadaşlar. Kartallarımız geliyor. Kartallar ne yapacak acaba? Kartallar yüksekte uçarmış arkadaşlar. Evet, burada küçük. Aa, aa köpek geldi. Köpüş. Hey köpüş. Oyuncakları neden dağıtıyorsun köpüş? Hey köpüş köpüş. Oyuncaklarımızı neden dağıtıyorsun köpüş? Evet.
Daha diyecek mi?
Dizeceğiz babacığım.
Hadi.
Köpüş hoş geldin. Ne yapıyorsun sen öyle ya?
Ya ne yapıyorsun sen öyle ya köpüş ya? Oyuncaklarımız arkadaşlar, oyuncak motosikletimiz kaza yaptı burada. Helikopterimiz burada, birazdan o ambulans helikopter uçup gidecek, yaralıları alacak kaza yerinden.
Oy.
Sonra Batman'le beraber arkadaşlar, bu köpek yalnız çok yaramaz. Her şeyi dağıtıyor. Hey hey köpüş, sakin ol köpüş. Köpüş.
Uyamam.
Köpüş sakin ol köpüş. Hey hey hey, tamam tamam. Tamam köpüş, sakin olur musun bir? Dağıttın her şeyi köpüş. Hey. Hey, ne yapıyorsun köpüş? Hey Mete, köpüşüne sahip çıkar mısın ya?
Sen sen.
Aa, köpek ne yaptı?
Hı?
Hav hav mı yapıyor köpek?
Ben yaptım ben ben.
Sen mi yaptın ya? Evet arkadaşlar. Hepsini dağıttı Mete. Şimdi. Aa. Evet. Köpek garip garip sesler çıkartmaya başladı. Hadi Meteciğim otur. Arkadaşlara bir öpücük at. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bay bay, beni vermeyi unutmayın.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere yeni videolar gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Bir tane video çekeyim bir tane.
Sizleri, sizleri çok seviyoruz.
Az önce size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet babacığım.
Az önce çöpüşü tanıtmayı unuttuk.
Ha, unut, unuttuysak tanıtırız babacığım. Arkadaşlar köpüşü unutmuş Mete tanıtmayı. Köpeğinin adı ne?
Onun adı ne biliyor musunuz?
Ne?
Köpek.
Köpekmiş adı arkadaşlar. Köpüşün adı köpekmiş.
Köpek!
Köpüş geliyor, köpüş geliyor. Köpüş geliyor. Tamam. Arkadaşlar bir öpücük at. Artık. Arkadaşlar bir öpücük atar mısın?
Az önce bir şey tahta dedim ki onu çekek.
Onu da çekeceğiz oğlum. Ama önce arkadaşlar ne diyeceğiz? Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir ben unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben gidiyorum.
Gidiyor Mete. Görüşürüz arkadaşlar. Biz oynamaya devam ediyoruz. Siz de gelin beraber oynayalım. Haydi görüşürüz.